Çok iyi hatırlıyorum. Almanya'ya 1974'te geldim. Sene 1996. Kalp şehrine ilk defa Türk öğretmeni geldi dediler. Olay oldu.
Hemen öğretmenle tanışıldı, kaynaşıldı. Tabii ki elimizi uzattık ona. Yıllardır bir an bile çekmedik elimizi. Sivil toplum kurumlar olarak hep destek verdik ve vermeye devam edeceğiz.
Sene oldu 2020, yine aynı heyecanla Türkçe ve Türk kültürü öğretmenlerimize çocuklarımızı güvenle emanet ediyoruz. Baş öğretmen Kemal Atatürk'ün dediği gibi milletleri kurtaran yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Öğretmenden ve eğiticiden mahrum bir millet henüz bir millet adını alma yeteneğini kazanamamıştır.
22 yıl Okul Aile Birliği Başkanlığı yapmış biri olaraktan söyleyebilirim ki biz veliler ile öğretmenler et ve tırnak gibiyiz. Asla ayrılmayız.
Öğretmenlik tabii ki çok kutsal ve anlamlı bir meslek. Ama Almanya'da yetişmiş ve Türkçe derslerini hiç kaçırmamış biri olarak diyebilirim ki burada hayat sizinle daha anlamlı.
Milli ve manevi değerlerimizi sayenizde unutmuyoruz, unutturmuyoruz. Bu duyguları gurbette daha yoğun yaşıyoruz.
Siz varken öğretmenim kendimizi gurbette yalnız hissetmiyoruz. Sayenizde çocuklarımız vatan hasretini gideriyor.
Hakkı ödenir mi öğretmenlerimizin? Gurbette can yoldaşımız, çocuklarımızın gözlerinde parlayan ışıksınız.
Sevgili öğretmenimiz, çocuklarımız okula neşeyle koşuyorsa, yaşasın bugün Türkçe dersimiz var diye heyecanlanıyorsa sebebi sizsiniz. Çok teşekkür ederiz.
Siz hiç merak etmeyin sevgili öğretmenim. Evde Türkçe desteği de bizde. Türkçe emin ellerde.
Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız.